Nereden çıktı birden bu? Nasıl bir istek bu?
Gözlerinde benim bile cesaret edemeyeceğim şeylere cüret edeceğini görüyorum. Bedelini ödeyeceksin.
Yeni bölümde Alya'nın Cihan'a olan duyguları giderek artarken bu durum ilerleyen bölümlerde daha da belirgin hale gelecek. Sadakat Zeynep'i konağa getirerek Alya'yı zor durumda bırakıyor. Ancak bu defa Alya Sadakat'in hamlelerine sessiz kalmayacak. Alya'nın bu duruma tepkisi büyük olacak ve Cihan da Alya'nın yanında yer alacak. Bu arada Kaya'nın Sedat'ı vurması olayını fırsat bilen Ecmel, Zerrin'i yalan ifade vermeye zorlayacak. Zerrin ailesinin baskısı altında zor anlar yaşarken Kaya'ya karşı duygularını kontrol etmekte güçlük çekecek. Demir'in Nare ve Şahin'e kurduğu tuzak Nare'nin psikolojisini derinden etkiler. Ancak bu süreçte Şahin Nare'yi kurtararak ona destek olacak. Bu olay Nare ve Şahin'in aşkını yeniden alevlendirecek. İlerleyen bölümlerde Nare ve kocasının boşanma süreci başlayacak. Nare ile Şahin'in ilişkisi gün yüzüne çıkacak. Kaya'nın hapse girmesiyle birlikte içeride yaşayacağı zorlu süreç dikkat çekiyor. Cihan kardeşi Kaya'yı yalnız bırakmamak için her yolu deneyecek. Demir Baybars Ecmel'den aldığı destekle Narhan aşireti reisi Mahmut Narhan'a Albora aşiretinin sırlarını açıklamaya çalışacak. Ticaret yollarındaki bu hamleler Albora aşiretinin ticari gücünü tehlikeye sokacak ve büyük bir kriz baş gösterecek. Entrikalar, aşklar ve çatışmalarla dizi heyecanını artırmaya devam ediyor. İlerleyen bölümler sürprizlere gebe. Yeni analizlerde buluşmak üzere, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.